Gel.
Teşekkür ederim geldiği için. Teşekkür ederim.
Senin nasıl bir kocan var? Bu çocukların nasıl bir babası var? Bakmıyormuş.
Hayır hayır, babası kimi Türkiye'de yoktur. Öyle bir babadır ki diyor çocukların başına hiç bile yemez içmez, çocuklarına yedirir. Bu kızım kendi kendine,
Ya o onlar için geçerli, benim için geçerli değil.
kendi, kendi kendine öyle yapıyor benim kızım. Hiçbir şey demiyor. Hiç yani yedi içtiği önünde yani.
Ama diyor ki ben bu yaşıma geldim babamı görmedim.
Hayır hayır öyle bir şey yok.
Görmedim, görmedim.
Kızım niye öyle diyorsun?
Anne görmedim.
Hayır.
Anne, ya anne niye böyle yapıyorsun? Doğru söyleyebilirsin.
Yok hayır hiç öyle bir şey yoktur kızım.
Bak şöyle söyleyeyim.
Hiç kendini Allah'ta edersin.
Biz babamla hiçbir zaman birbirimizi sevmedik. Yani şu şu şekilde sevmiyorum.
Nasıl sevmir? Niye sevmir kızım?
O da beni sevmiyor. Ben de onu sevmiyorum. Bu kadar basit yani.
Hayır hayır inanma. Bu cahildir. Kafası getirmiş. Hiç öyle babası çok var.
Ya hayır, ne alakası var ya? Cahile ne alakası var?
Kim de sorursan sor babası çok iyi bir insandır.
Var mı sizce?
Ben otuz üç senedir, otuz üç, dur hele.
Sorsun, sor. Sorabilir.
otuz üç senedir ben o eşimle evliyim. Bir gün demez ey kız yanıp da oraya git.
Sizi evi bırakıp gitti mi hiç?
Gitti.
Hayır hayır sor soruştur canım. Sor Esra Hanım.
Sorsun, sorabilirsiniz Esra Hanım.
Sor soruştur. Ne ben hayatta babası hayatta hiç öyle bir şey yoktur yani.
Sorabilirsiniz Esra Hanım.
Kızım kendi kendine böyle bir buçuk senedir bir buçuk senedir evde öyle kaçıyor kendi kendine.
Selda içimizi yaktın canım ya. Gerçekten.
Bir buçuk senedir.
Şimdi biz de birazcık insan sarrafıysak e, babası geldi Selda'nın.
Hayır öyle bir şey yok.
Kızım, hayır hayır bize geldi.
Öyle bir şey yok. Öyle. He. Hayır öyle bir şey yok.
E, kızım gelsin, pazardan beri Selda evde yok.
He doğru. Doğru evde değeri yoktur. Öyle bir şey yok. Kendine havaslanmış. Ettiğinde yok. Hiç öyle bir şey yok.
Senin, e, şöyle söyleyeyim Selda, ben senin ablan sayılırım. Hiç kimsenin seni yargılamaya, kınamaya hakkı yok. Fakat babanla da uzun uzadıya konuşuldu, annenle de konuşuldu. Sabahtan beri bizimle beraberler. Onlarla sohbet ediyoruz, çayımızı içtiler, kahvemizi içtiler, sohbet ettik. Bir kusurumuz olmadı inşallah.
İnşallah yok. Teşekkür ederim sizin için kızıma destek olduğu için.
Senin e, evden ayrılma gibi bir, sürekli evden ayrılma gibi bir sorunun var.
E ben e, tabii ki de ben bunu söyledim zaten. Söylemedim diye bir şey değil. Ben yukarıda da söyledim.
Ama neden evden ayrılıyorsun?
Ama ben ba- babamla anlaşamıyorum. Bakın siz beni anlamıyorsunuz galiba.
Nasıl
Babanla ayrı...
Anlaşamıyorum ya.
anlaşamıyorsun bu yollar dışı?
Anla- Bunu herkes biliyor. Anlaşamıyorum. Bu kadar basit.
Kaç kardeşsin Selda?
Hayır öyle.
E, altı kardeşiz değil mi?
Altı kardeşsin. Sen en küçüklerisin.
En küçükleri on bir yaşında var.
Ee, bütün kardeşlerinizin, çocuklarınızın evi barkı var mı?
Yok daha yeni bir oğlum askerdir daha yeni. Dağıtıma geldi gitti daha yeni kızım.
Ha, bir düzenleri var mı? Bir hayatları var mı?
Var var hayatları var.
Kendini kurtaran var mı?
Var ya çok şükür Allah eşim kumara vermiyor, içkiye vermiyor, yemiyor, içmiyor, çocuklarına bağlı. Yani nasıl desem ki kötü yola gitmiyor. Benim eşim çok dört dörtlük bir insandır.
Yani anne çalışıyor, baba çalışıyor. Allah aşkına başını sokacak bir eviniz var.
Basın neye çalışırım, neye çalışırım? De ki ablacığım niye çalışıyor, teyzeciğim derdim mi var? Yok benim romateslerim var. Kendime yürüyerek onu yani yürüyerek gidip geliyorum yani. Şükür Allah bir ihtiyacım yok. Bir şeye ihtiyacım yok. Çocuklarım ele aleme ihtiyacı olmasın diye. Benim bu kızım yaptıkları çok Şey yani, yani vursa etse, vursa etse diyelim.
Peki baban seni okutmaya... Dur, baban seni okutmaya çalıştı mı? Okuldan mı aldı?
Ya çalıştı, okutmaya çalıştı.
Okutmaya çalıştı. Sen okudun mu?
Ya okumadım ama sonradan dedim ki açık öğretimde okuyacağım dedim.
Kendisi okumadı, kendisi bırak.
Peki senin bu evden kaçmaların, baban sana bir kere şiddet uyguladı mı?
Boş. Hayır hayır öyle bir şey. Sen Allah da etme.
Ya şiddet uyguladı demeyeyim. Bir kere tokat attı, o benim zoruma
Allah da etme.
Bir saniye yani.
gitti.
İki dakika, iki toka hep evde kaçarsa hangi baba seni ya öldürmemiş?
Çok ya kaçmak değil. Biz babamla anlaşamıyoruz. Hiçbir konuda anlaşamıyoruz.
Tamam.
Zıtlaşıyoruz birbirimizle.
Hayır. Seni her gün dövüyor mu? Sana her gün sövüyor mu?
Ya sövmesi ayrı da dövmesi yok yani.
Neden niye gelirsin?
Senin bu evden kaçmalarını bile kendi dünyasında acaba bizim kızımın bir psikolojik problemi var diye e, seni tedaviye gönderdi mi?
Bir, bir sende
Psikoloğa gö- gittin mi? Dur teyzem. Gittin mi psikoloğa?
Ya, psikolog bir durumum olmuştu. Hani psikolojiden yıpranmıştım zaten. Ki bir daha tedavi görmedim. Git babam göndermedi.
Ha, ama baban bak kendince bile bunun bir sebebini arıyor. Seni psikoloğa götürüyor. Bugün ha kimin babası yapar?
hayır hayır, onun babası yani
Yani benim kızım evden kaçıyor, acaba bir şey mi var? Ya da bir ilişki yaşadı, Allah korusun değil mi? Bir ilişki yaşadı, bunu bizden saklıyor, bize söyleyemiyor. Bu sıkıntıdan dolayı bunu yapıyor. Bunlar hep yaşadın babanla değil mi?
bak dur ben sana bir şey söyleyeceğim size. Şimdi bu kız yani bir dayak yer, bir şey derse ben de anne olarak ben de burada konuşabilirim. Tabii kızım dayak yiyor, böyle yapıyor, böyle yapıyor, hak veririm kızım. Öyle bir şey yok canım, hiç öyle bir şey yok.
Pazardan beri neredesin peki?
He, he.
Arkadaşımın yanındaydım.
Arkadaşının yanındasın.
Dur.
Annenler arkadaşının evinin telefonunu, yerini biliyorlar mı?
Geldi yanıma, tamam mı? Dur ben işteyim. Baktım altı civarında değil mi? Anne dedi bana biraz para ver. Dedim niye kızım, ne yapacağım? Anne dedi gidip kendime kıyafet alacağım. Ben de tuttum, kaç para verdin kızım, doğru konuş.
Yok, onu arkadaşıma verdim. Borç olarak istedi. Kira, evin kirası gelmişti.
yüz otuz milyon para bu kızıma verdim. Git kızım, dur be anneni bekle. Ben sekizde çıkacağım, beraber gideriz kıyafet alırız beraber. Anne dedi sen geç çıkırsın. Dedi ki kapanır dedi o şeyler hep.
Ya arkadaşım
Dedi ben alırım gelirim. Dedim kızım hiç yanıma gelme. Dedim orada alırsın gidersin eve, ben de gelirim. Gittim. Hiç yok kız evde.
Bu pazar günü oluyor değil mi?
Babası da arıyor. Selda gelmemiş eve. Dedim vallahi geldi yanıma, anne dedi bana para ver. Ben de tuttum yüz otuz milyon para vallahi verdim. Dedim ki kendine kıyafet.
yüz otuz milyon arkadaşına mı verdin?
ya arkadaşım kirası tam denkleşmemişti.
yüz otuz.
Yani az para almıştı.
Oturmasın o zaman evde, kirasını ödeyemiyorsa.
Benden benden borç olarak istedi.
Arkadaş sana ekmeği aş mı verir? Kime versin?
Benden borç olarak istedi. Ya benim çok yakın arkadaşım. Hani öyle
Peki siz biliyor musunuz yakın arkadaşı kimdi?
Hiç bilmiyorum. Hiç arkadaşı falan yoktur.
Adı?
Hiç bilmiyorum.
Adı?
Hiç ismi ismini bilmiyorum arkadaş.
Nerede oturuyor?
Hiç bilmiyorum ki.
ya onları söylemem ki yani.
Haberim yok.
Onlar
Hiç haberim yok.
Niye söylemezsin? Bak, en yakın arkadaşın, insanın en yakın arkadaşı, canı ciğeri, evine giren.
Ki evine gidersin. Annen baban tanır, annesini babasını tanırsın, ailesini bilirsin.
Gidiyorum ya.
Düğüne derneğe beraber gidersin. Geceleri kız kıza pijama partileri yaparsın. Dedikoduyu beraber yaparsın. Ama bunları en yakın arkadaşlar, anneler babalar tanırlar.
Ya ben
Hatta senin en yakın arkadaşınla e, öyle ortamlar gelir ki annen baban, onların annesi babası samimi olurlar.
ya ama ben tan onun annesi burada değil, onun annesi.
Tamam ama nihayetinde senin evine gelmiyor mu en yakın arkadaşın?
Ya bizim eve hiç gelmiyor. Sürekli ben yanına gidiyorum.
Niye?
Ya gelmiyor çünkü yani bizim evde
Ama hiç kimse bilmiyor.
e, söylemedim.
Peki Allah korusun o evde başına bir şey gelse niye gelmesin?
Ya gelmez çünkü.
Bunu bana şeyini verebilir misin?
Ben verebilirim yani.
Ha?
E, geleceğini zannetmiyorum çünkü çok yakın.
Garantisini verebilir misin?
Ya veremem ama yani arkadaşım sonuçta tanıyorum o kadar yani.
Ya gece Allah korusun tüpü açık unutsanız, ya Allah
Akşamı işte gelirim peşine bakarım, peşine bakarım.
Ya
korusun hadi bir genciz bir içki içelim deseniz yanlış bir şey içseniz.
yok o
Ya gecenin vakti hırsız girse eve. Kimse sana o hastaneye gittiğinde, karakola gittiğinde de başına ne geldi diye sormaz. Senin anan baban nerede der. Bir de der ki nüfus kağıdın nerede der. Bak nüfus kağıdında baban niye vermiyor sana? Sen söyle, ben söylemeyeyim.
<laughs> Niye vermiyor?
niye vermiyormuş?
Evden kaçıyorsun diye.
Diye başı evde kaçır diye biz vermiyoruz.
Adam diyor ki o nüfus kağıdını nereye sokacağım ben sapıttım abla diyor. Nereye saklayacağımı şey yaptım diyor. Şaşırmış adam.
Şimdi Esra, Esra Hanım, Esra Hanım, ben sende ricam sende
Biz onunla anlaşamıyoruz ya, bu kadar basit yani. Biz onunla hiç iyi anlaşamıyoruz.
Amca neredesin?
var madem öyledir.
Ya ah.
Gel kurban olayım gel. Gel buraya.
Aç aç açsana ey. Ya açar mısın ya?
Gel buraya gel.
Ya çekilir misin? Ya aç.
Konuşma.
Ya açar mısın?
Boş ver, boş ver. Boş ver, boş ver. O zaten öyle.
Açsana.
Bak konuş.
Amca otur şöyle sen.
Bak ya.
Terbiyesiz. Hayır, hayır.
Bu kızı sen niye sevmiyor?
Kızım doğru yolu gösteriyorum, ondan sevmiyor.
Alakası yok.
Bak.
Oo, Esra Hanım.
Gece gidiyor annesini kaldırıyor. Para alıyor, giysi alacağım gidiyor.
Ya ya açsana.
Sokaklarda kalıyor.
Manyak mısın? Açar mısın?
Sokaklarda tinerci var, balıcı var. Kızım sen niye bu saate geliyorsun? Bir yere gittiğin zaman annenle
Ya sana ne?
Bak işte öyledir.
git, babanla git, kardeşinle git.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Sana tek bir şey söyleyeyim. Sen yat kalk dua et buraya gelmiş.
E ne yapabilirim peki ben bir baba olarak?
Selda bir gel. Benim sana başka bir teklifim var. Selda bir otur şuraya.
Ya onun yüzünü görmek istemiyorum ben ya.
Oo.
La havle ve la kuvvet illa billah.
Bu kızın, bu kızın hakkı dayak yiyecek, dayak da yemir.
Selda. Selda.
Bu kız böyle yapıyor. Bu babasının yani şeyleri burnunda fitil fitil gelecek kızın.
Selda.
Vallahi yemin yedik içtik önünde.
Selda. Bak senden rica ediyorum.
Ya hayır ya, o gitsin, o gitsin.
O gelsin nereye gelsin?
Tamam ben gidiyorum,
Kızım.
Tamam defol.
gelsin buraya.
Tamam. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum, gelsin buraya.
Selda.
Ya Allah Allah.
Gel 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 gel. Ben rezil kırdım. De diyor
Amca orada dursun. Selda gel buraya otur.
Sen bizi bu, bu, bu yollara da çıkarttın.
Ya sen ne terbiyesiz bir evlatsın ya.
O hayırsız evlattır canım ölsün. Herkes bize hayırsız evlattır. Terbiyesiz, ne pis kızdır.
Ama babadan babaya fark var şimdi yani. Sen de öyle söylüyorsun ki.
Bütün ailen burada senin peşinden koşuyorlar.
Çocuğunu evde
Koşmasınlar. Ya bu orada oturacak mı? Bak orada konuşacak mı?
beri bunu arıyorum.
Ne?
Erdek.
Ne var?
Peki bu yakışır mı bir insana?
Ya Esra Hanım orada oturacak mı karşımda öyle? Onu çıkartır mısın lütfen?
Ya seni var ya as...
Çıkartır mısın?
İşte var ya bazısının başına ne geliyorsa haktır abi. Kusura bakmayın ama haktır. Seni var ya çok özür dilerim. Öyle perperişan olursun, öyle bitap olursun ki ben buraya senin gibi kaç tane hikaye gördüm, kaç tane hikaye yaşadım.
Öyle mi?
Her gün nicesini okuyorum. Öyle pişman olursun ki köpekler gibi. Öyle pişman olursun ki köpekler gibi. Köpekler gibi yani.
Bak Esra Hanım, sana son kez bir şey daha söyleyeceğim.
Bak sana söyleyeceksin.
altmış bin nüfusun önünde söylüyorum. Evden bir tarafa gitmesin, ona bir ev dayayıp döşeyip onun içinde oturtacağım.
Ya istemiyorum ya, sus, senin bir şeyini istemiyorum.
Kimi de isterse onu alsın.
Ya sus, sus, senin hiçbir şeyini istemiyorum.
Öyle bir şey, hayırsız
Bak burada söylüyorum ben sana.
Onun hiçbir şeyini istemiyorum ya.
evlat öyle bir şey değil. Yani bu kız var ya bizim hayatımızı karalttı.